Bazen 100 yıl geçse bile cümleler eskimez. Fikirler ölmez. Hedefler değişmez. Çünkü
Saygıdeğer Bursalılar, kederlerin, felaketlerin son bulduğuna işaret olan bu Kurtuluş Bayramı'nda bu güzel beldeyi, bu verimli bölgeyi Türk Cumhuriyeti'nin büyük uygarlık merkezlerinden biri durumuna getirmek için üzerinize düşen görevin ne kadar büyük, ne kadar çaba ve özveri gerektirdiğini de söylemek isterim. Bununla beraber ey özverili ve memleketi sever, saygıdeğer Bursalılar, siz Cumhuriyet'in ayrılmaz uygarlık ve iyileşme yolunda yüksek eserler meydana getireceksiniz. Böylece Türk Cumhuriyeti'ni her gün daha çok destekleyen ve sağlamlaştıran unsurların sürekli ileri saflarında bulunacaksınız. Bundan asla şüphe etmiyorum. Arkadaşlar, inkılabımız Türkiye'nin yüzyıllar için mutluluğuna kefildir. Bize düşen onu anlayarak ve takdir ederek çalışmaktır.
Cumhuriyet aşkıyla nice yüzyıllara.